Türk Silahlı Kuvvetleri olarak bir taraftan hudutlarımızın efendim korunması için, hudutlarımızın güvenliği için, diğer taraftan terörle mücadele konusunda çalışmalarımız yoğun bir şekilde devam etmektedir. Ayrıca Libya, Azerbaycan gibi dost ve kardeş ülkelerde de oradaki dostlarımızın, kardeşlerimizin haklı davalarını elimizden geldiğince desteklemeye devam ediyoruz. Yani gerçekten Türk Silahlı Kuvvetleri Cumhuriyet tarihimizin en yoğun günlerini yaşıyor. Yine benzer şekilde hudutlarımız da yine gerçekten Cumhuriyet tarihimizin en yoğun kontrol altına alındığı bir dönemi yaşamakta. Ve bu konuda da yine biz hem personel takviyesi hem araç, gereç, teçhizat takviyesiyle yüksek teknolojide kullanılmak suretiyle hudutlarımızı olabildiğince kontrol altına almaktayız. Tabii içinden geçtiğimiz hassas bir dönemden bahsediyoruz. Dönem gerçekten kritik bir dönem. Çeşitli boyutlarıyla. Dolayısıyla biz de bu dönem içinde olabildiğince dikkatli bir şekilde bize düşen görevleri yapmanın gayreti içindeyiz. Böyle bir dönemde de bu NATO Savunma Bakanlığı toplantısı malumunuz dün ve bugün iki gün süreyle gerçekleşti. Bu toplantı sırasında işte başta Ukrayna olmak üzere ittifakın gündeminde bulunan bu savunma ve caydırıcılık konusunda ki konular ele alındı. Hem bölgesel hem de küresel gelişmeler efendim değerlendirildi bu iki günlük çalışma sırasında. Ukrayna bağlamında tabii Türkiye, bizler ve bütün efendim diğer işte ilgili ülkeler, NATO ülkeleri ben bir endişe söz konusu. Bunu endişeyle yakından takip ediyoruz. Tabii diplomasi ve diyaloğun sürdürülmesinin ve bu şekilde çözüme gidilmesinde hepimizin ortak dileği olduğunu biliyoruz. Bunu da vurguladık her zaman, vurgulamaya devam ediyoruz. Bizim için hem Gürcistan'ın hem de Ukrayna'nın toprak bütünlüğü ve egemenliği gerçekten çok önemli. Sayın Cumhurbaşkanımızın da belirttiği konuşmalarında, çalışmalarında belirttiği üzere arkadaşlar, tansiyonun düşürülmesi için biz bugüne kadar Türkiye olarak elimizden geleni yaptık, üzerimize düşeni yaptık. Bunu aynı şekilde de yapmaya devam ediyoruz.
Diğer önemli bir başlık da bu Karadeniz değerlendirmesi noktasında arkadaşlarım Montreux. Montreux'un getirdiği bir statüko var. Bu statüyle Karadeniz'de denge var, güvenlik var ve istikrar var. Ve bunun da hayati öneme haiz olduğunu da yine her fırsatta belirttik, belirtmeye devam ediyoruz. Diğer bir konu da burada Güney Kafkasya'daki bölgesel işbirliğinin herkes için yararlı olduğunu burada söyledik, söylemeye devam ediyoruz. Ve diğer taraftan bir başka konuda yine bağımsız. <coughs> Başta DAEŞ, El-Kaide, PKK ve PKK'dan hiçbir farkı olmayan YPG ve FETÖ gibi her türlü arkadaşlarım terörün her türlüsüyle mücadele ettiğimizi, bunu sürdürdüğümüzü ve bu alanda müttefiklerimizden daha fazla işbirliği beklediğimizi, de burada yine altını çizerek muhataplarımızı ifade ettik. Bu toplantıda genel toplantılara katılıp oradaki konularla alakalı, konu başlıklarla alakalı görüşlerimizi, düşüncelerimizi, değerlendirmelerimizi, eleştirilerimizi ortaya koyduk. Diğer taraftan da arkadaşlarım ikili görüşmeler suretiyle de ülkemizle, Türkiye ile, Türk Silahlı Kuvvetleri ile, bakanlığımızla diğer ülke Silahlı Kuvvetleri Bakanlıklarının hem bu askeri eğitim işbirliği konusunda hem de savunma sanayi konusundaki konuların ele alma fırsatı bulduk. Yani İngiltere, Romanya, Letonya, Estonya, Kuzey Makedonya, Hollanda, Yunanistan, Bulgaristan, İtalya, efendim, İspanya, Sayın Borrell, efendim, Fin, efendim, İsviçre, Sayın Genel Sekreterle ve Amerikalılarla, Amerikan Savunma Bakanı'yla da böyle ayaküstü, bazıları biraz uzun süre, bazıları kısa sürede olsa böyle ana kilit konuları hakkında bilgi alışverişinde, görüş alışverişinde bulunma fırsatı bulduk. O bakımdan da son derece bu toplantının yararlı geçtiğini söyleyebiliriz. Bizim bu konudaki tutumumuz biliyorsunuz başlangıçtan beri çok açık ve net. İster Gürcistan olsun, ister efendim Ukrayna olsun, o konudaki açıklamalar en üst düzeyde Sayın Cumhurbaşkanımızdan başlayıp bakanlar düzeyinde ve diğer heyetler arası görüşmelerde hep dile getirildi. Açık ve net bir tutumumuz var. Ve biz başlangıçtan itibaren Kırım'ın işgaline karşıyız diye başladık konuşmalara, görüşmelere. Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü desteklediğimizi söyledik, söylemeye devam ediyoruz. Burada biz bölgedeki gerginliğin sağduyulu ve dengeli bir yaklaşımla çözülmesinden yanayız. Ve bu manada Karadeniz'e kıyısı olan ülkelerin barış, diyalog, huzur ve refah içinde yaşaması bizim gerçekten en samimi temennimiz, en samimi dileğimiz. Karadeniz'deki gerginliğimiz azaltılmasından yanayız. Bunun için Gerginliğin daha da fazla artmaması için ne yapılması gerekiyorsa biz bunları konuşuyoruz, bunları söylüyoruz, bunları telkin ediyoruz. Buradaki bu konudaki görüş ve önerilerimizi ortaya koyup müttefiklerimizle paylaşıyoruz. Gerginliği tırmandırıcı eylem ve söylemlerden uzak durulmasının gerekli olduğunu, yani ihtiyatlı olmamız gerektiğini, bu konuda yani eylem ve söylemlerin gerçekten iyi istişare edilmesi gerektiğini, nitekim buradaki bugünkü, dün ve bugünkü yapılan toplantılar sırasında oradaki bakan arkadaşlarımız da gerçekten her sefer bunu söylediler. Yani istişareye çalıştıklarını, istişareye önem verdiklerini ve herhangi bir şekilde bu bilgide bir yanlışlık, eksiklik olmaması için gayret gösterdiklerini dile getirdiler. Dolayısıyla herkes bunun bilincinde. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak üzerimize düşen bu manada yani siyasi, insani, hukuki, uluslararası hukuk bakımından yapılması gereken ne varsa yaptık. Bunları yapmaya devam ediyoruz. Dolayısıyla oradaki çalışmaları biz yakinen takip ediyoruz. Gelişmelere göre bizim almamız gereken tedbirler neyse bunları bugüne kadar aldık, almaya devam edeceğiz. Oradaki bizim görüşlerimizi de arkadaşlarımızla paylaştık, paylaşıyoruz. Efendim, bizim biliyorsunuz Karadeniz'deki en uzun kıyısı olan ülke biziz. Yani 1700 kilometre bir kıyımız var bizim. Dolayısıyla biz burada barış ve istikrar olmasını çok arzu ediyoruz. Ve bunun için çok çalıştık. Savunma Bakanı gayet olumlu, gayet yapıcı bir görüşme yaptık dün. Efendim, spontan gelişti. Biz bildiğiniz gibi arkadaşlar başından beri efendim uluslararası hukuk diyoruz. Efendim, ikili antlaşmalar diyoruz. Efendim söyleyeyim. Ve bu çerçevede, iyi komşuluk ilişkileri çerçevesinde barışçıl yol ve yöntemlerle, diyalogla sorunlarımızı çözebileceğimize inanıyoruz. Ve gerçekten çözebiliriz, konuşalım diyoruz. Farklılıklarımız var, farklı bir şey doğru. Ama bakın bir araya gelelim, bunları tartışalım diyoruz. Efendim, bizim amacımız barış ve istikrar içinde, uluslararası hukuk dahilinde tarafların bölgenin zenginliklerinden istifade etmesi. Yani bunu kaç kere dile getirdik. Yani birçok yapılacak şey var orada. Birlikte yapabileceğimiz. Bunları yapalım kendilerine. Adil bir şekilde bu zenginlikleri paylaşalım. Ege'de, Akdeniz'de efendim diyoruz. Bunların karşılık bulmasını bekliyoruz. Tüm bu iyi niyetli yaklaşımımıza rağmen müttefiklik ruhuna aykırı bir şekilde, uymayacak bir şekilde provokatif, gerginliği tırmandırıcı eylemler ve söylemler sizin de yakından takip ettiğiniz gibi maalesef devam ediyor. Diyoruz ki ya uluslararası hukuk ve ikili antlaşmalara aykırı taleplerde bulunmayın. Ya burada bir uluslararası hukuk var. Efendim bir de ikili antlaşmalarımız var bizim. Siz şimdi efendim bir Lozan Antlaşması yok sayamazsınız. Siz Paris Antlaşması yok sayamazsınız. Ya bunların hepsi ortada duruyor. Bunlar hükümleri geçerli. Ya siz şimdi bunlardan, bu antlaşmaların, altında imzanız olan bu antlaşmaların istediğiniz maddelerini uygulayacaksınız, istemediklerinizi uygulamayacaksınız. Böyle bir uygulama şekli yok. Yok. Dünyada böyle bir şey yok.
Ve bunları yaparken de bir şekilde böyle bizleri yayılmacılıkla suçlamak suretiyle yayılmacı bir anlayış var. Yani konuşmaların temelinde, eylemlerde, söylemlerde yayılmacı bir anlayış var. Buna bağlı olarak da efendim bir şekilde bir silahlanma başlıyor. Silahlanma sevdası başlıyor. Aman kendimizi koruyalım diye. Efendim bir ittifaklar, yani NATO ittifakındayız, müttefikiz biz. Bu yetmezmiş gibi yeni bir takım ittifaklar peşinde koşmaya çalışıyorlar, başlıyorlar. Ve biz de diyoruz ki ya bunlar beyhude gayretler. Ve bunu zaten akil, aklı başında efendim Yunanlılar da bunu itiraf ediyor, ifade ediyorlar. Ya bu kadar ekonomik problem varken böyle bir takım böyle silahlanma sevdasıyla o Yunan halkının işte imkanlarını, fırsatlarını, efendim maddi kaynaklarını har vurup harman savurmak öncelikle ve özellikle ilk birinci aşamada Yunan halkını şey yapıyor, rahatsız ediyor. Onun yükünü arttırıyor. Biz burada her zaman söylüyoruz efendim Yunanistan'da dahil başta olmak üzere tüm komşularımızın gerçekten efendim sınırlarına, efendim toprak bütünlüğüne, haklarına son derece saygılı davranıyoruz. Türkiye arkadaşlar gerçekten coğrafyasıyla, nüfusuyla, ordusuyla, ekonomisiyle, tarihiyle, değerleriyle güçlü bir devlet. Fakat Türkiye hiç kimseye karşı efendim bir tehdit değil. Bunun görülmesi lazım, bunu bilinmesi lazım. Türkiye hem bölgesel hem de küresel barışın ve istikrarın teminatı olmaya veya da bu küresel ve bölgesel barışa katkı sağlamaya büyük katkılar oldu. Katkı sağlamaya devam ediyor. Bizim durumumuz budur ve Türkiye güvenilir, güçlü ve etkin bir müttefik. Bu herkesin bilmesi lazım. Yunanistan bu ikili sorunlarımızı efendim adeta Türkiye Yunanistan değil de Türkiye NATO, Türkiye Avrupa Birliği, Türkiye Avrupa sorunu haline dönüştürmeye çalışıyor. Bunu transforme ediyor. Ya bu çok yanlış bir şey. Ya zaten diğer taraftan da Avrupalı dostlarımızın, Avrupa Birliği'ndeki dostlarımızın, efendim NATO'daki dostlarımızın da bunu böyle algılaması da esef verici. Ya sizin ikinizin arasında bir problem var. İşte gidin probleminizi çözün. Ya taraf tutmamaları lazım. Fakat bu konuda maalesef Avrupa Birliği'nin de mensuplarından özellikle bazıları bu Türk-Yunan meselelerine ön yargılı, efendim tek yanlı ve maalesef körü körüne Yunan yanlısı böyle bir giriş yapıyorlar, bir bakış açısı ortaya koyuyorlar. Yani gerçekleri bir tarafa bırakmak, göz ardı etmek suretiyle efendim adeta olayı çözmemek için adeta ateşe benzin dökmek şeklinde bir yaklaşım sergiliyorlar. 4 milyonu Türkiye'nin içinde olmak üzere kendi topraklarımızda, 5 milyonu da topraklarımızın dışında Suriye'nin kuzeyinde kontrol ettiğimiz alanlarda olmak üzere 9 milyon Suriyeli mülteci evlerinden olmuş insanlara Türkiye Cumhuriyeti göz kulak oluyor. İnsani yardımda bulunuyor.
Siz hal böyleyken efendim bir şekilde buradan Yunanistan'a girmeye çalışırken efendim çalışan işte bilmem 10 kişi, 20 kişi, 30 kişiye, 100 kişiye diyelim en fazla. Adamların botlarını delmek suretiyle, kundaktaki çocuklar dahil, bazen ateş etmek suretiyle karşı koymak yani gerçekten yani hiç yani yakışık almayan, bu çağda olmaması gereken, yani uluslararası hukuk bakımından, insani değerler bakımından, insanhakları bakımından yani kabulü mümkün olmayan davranışlar. 3 yılda efendim bu 85 bin efendim bir mültecinin bu şekilde özellikle denizde ve karada, özellikle denizde efendim göçmenler acımasız, canice, insanlık dışı bir şekilde karşılamışlardır, ittirmişlerdir. Ya bunun başka yol olması lazım. Yani buna derhal son verilmeli. Bu gerçekten insan hani o geçen işte 19 kişi arkadaşlar donarak öldü ya. Ya bunu şimdi Avrupa Birliği başka yerlerde insan haklarının böyle en önde savunucusu olarak ortaya çıkanlar nerede? 19 kişi 2022 sene. Avrupa'nın göbeği. Bu da insanlar vefat etti. Hayatlarını kaybettiler. Ve geri kalan, sağ kalanların ifadeleri var. Soydular, çıplak şey yaptılar, bizi tuttular. Paramız, pulumuz vesaire gitti. Vazgeçtik, çoluğumuz, çocuğumuz kahroldu, şey yaptılar diyor. Ölüme terk ettiler diyorlar. Ve buna bir çare bulunmasını istiyoruz Yunanlı muhataplarımızdan. Ve tabii bu insan hakları evrensel beyannamesinde kesin ihlali. Yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin eşit hak sahibi olduğunu anlamaları lazım. Türk varlığını kabul etmeleri lazım. Türk varlığını içlerine sindirmeleri lazım. Ya kimseler yokken biz oradaydık. Kimseler yokken biz vardık orada. Dolayısıyla bu tarihi background'uyla, oradaki sosyal yapısıyla, efendim değerleriyle, gelişimiyle, bu türün hepsi bunları görmek lazım. Dolayısıyla oradaki insanların da Kıbrıslı kardeşlerimizin de haklarına saygı göstermeleri lazım oradakilerin. Yani NATO başarılı bir savunma ittifakı. Yani bir kere bunu altını çizmemiz lazım, bunu görmemiz lazım. Biz de burada buranın tam üyesiyiz. Dolayısıyla buradaki haklarımız var, sorumluluklarımız var. Hem haklarımızı sonuna kadar kullanmaya hem de sorumluluklarımızı sonuna kadar yerine getirmek için gerçekten elimizden gelen gayreti gösterdik. Birlik ve uyum içinde istişare ile efendim bu çalışmalar yürütülüyor. Bu ve buna benzer ilke ve değerler gerçekten bizim için önemli. Biz burada 70 yıl boyunca gerçekten etkin, güçlü, kesintisiz, etkin, güçlü ve kesintisiz bir destek sağladık NATO'ya. Onu da sürdürüyoruz hala. Önemli katkılarımız oldu ve bunun farkında NATO'nun yöneticileri. NATO'nun değerlerini ve sorumluluklarını paylaştık, paylaşmayı sürdürüyoruz.
Ve ikinci büyük ordu Türk Silahlı Kuvvetleri. NATO içinde ikinci büyük ordu bildiğiniz gibi. NATO'nun güvenliğinin ve tam merkezindeyiz. Bunu işte bütün efendim Türkiye olarak bize bunu her fırsatta söyledik, söylemeyi sürdürüyoruz. Üstlenmiş olduğumuz görev ve misyonları da arkadaşlar gerçekten büyük bir başarıyla bütün coğrafyalarda, yani tarihte, günümüzde yerine getirdik. Türkiye NATO'ya katkı veren ilk 5 ülke arasında. Bu önemli bir şey yani. Bu ciddi bir fedakarlık, bu ciddi bir potansiyel. Today is the 70th anniversary of Turkey's accession to the NATO alliance. Turkey, with the second largest army in NATO, has always fulfilled all its responsibilities towards NATO and will do so in the future. As allies, we are stronger together.